Kendimi bitirdim peşine. Dur. Tamam dur. Ben baştan başlıyorum. Baştan başlıyorum. Sus. Bak öyle kolay mı sandın? Kolaysa söyle hemen unuturum. Bir gün daha dayanmak zor. Yarın da sonum belli değil. İnsan biraz sevmez mi? Hatır bilir, düşünmez mi? Kendimi bitirdim peşinde kalsın yanında boş yerdim. Unutmak öyle kolay mı sandın? Kolaysa söyle hemen unuturum. Bir gün daha dayanmak zor. Yarın da sonum belli değil. İnsan biraz sevmez mi? Hatır bilir, düşünmez mi? Kendimi bitirdim peşinde. Kalsın yanında boş verdim. Sağ, sola sardım bu gece. Umutlarım kaldı.